Demek ki Türkiye'de bir tane tescilli İngiliz tarikatı var, tescilli İngiliz mezhebi var. Anlaşıldı mı? Evet. Onun için onlar ne hikmetse hep siyasette sahne aldılar, söz sahibi oldular. İman ehlini de böyle kıtır kıtır doğradılar. Şu anda bile oynanan oyun bu. IŞİD'i kim kurdu biliyor musunuz? He? Başı kim? Başı kim? Korkmayın. Yok. Yahudi asıllı bir şahıs. İsrail evvela bu işi organize etti. Amerika tezgahladı. Türkiye'de askerlik yapıyor orada. Şimdi ayet hatırlatacağım size. Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Onlarla beraber olmayın. Şayet onlarla olursanız fehuve minhum, onlardan olursunuz. Yani buz gibi gavur olursun. Şimdi ben bu konuşmayı, bu mahiyetteki yazıları hep yazdım. Adam gene hocam kime? Hristiyanla bir olmuş, İsrail'le bir olmuş, masum Esad'a saldırıyor. Ulan sen Esad'la iki sene evvel kol kola giriyordun. Bakanlar toplantısı yapıyordun. Çoluğunu çocuğunu sarayına getiriyordun. Ne oldu da bu kadar birbirine ters düştünüz? Ve Allah muhafaza etsin inşallah bu kabilden değildir. Son, bunun sonu hüsran olmaktır. Siz madden başarı gibi görürsünüz ama sonucu bunu büyük bir hüsrandır, Allah korusun. Niye? Bak Allah ne buyuruyor? Yahudi ve Hristiyanı dost edinme. Edindin, kimdensin? Ondansın. Ondan olanın adı ne olur? Bitti. Yani bunlardır demiyoruz ama hatırlatıyoruz. Ayağınızı denk alın. Seçilenlerde, seçenlerde denk alın. Bu sizin iradenizle olacak iş değildir. İnanıyorsanız yaptığınız hareketleri kontrol etmeniz, yanlışları terk etmeniz lazım.